Merhaba hanımlar, Göz Nuru Oyalar YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün güzel bir sıralı oya çalışacağız. Renklerimiz fazlaca sıralı olduğu için. Şimdi hemen modelimin yapımına geçeyim. İplerimi çektim kenara. Yazmamın markası Reyyan. İçinde böyle güzel renklerim var. İçerisindeki renklerden çalışacağız zaten. Ben biraz çalıştım modelimi. Altına yeşil zürafa gittim. İsterseniz kendi renginden de gidebilirsiniz. Hemen yapımına geçeyim. Yandaki zürafaya atlıyorum. Bir adet zürafa yapıyorum. Hemen üzerine çıktım. 3 adet pırpır. 1 2 ve 3. Evet. Şimdi bu 3 taneyi topluyorum. Bu şekilde 1, ikincisi ve üçüncüsü. İğneme topladım bu şekilde. İpimi üste attım. Alttan bir tane doladım ve çektim. Bu görüntüyü elde ediyoruz. Şimdi arada 2 adet zürafa bırakıp 1, 2, üçüncüye batıyorum. Şöyle bir görüntüm oluyor. İpinizi çok bol bırakmayın. Çok da dar bırakmayın. Yoksa dar bırakırsanız böyle bükülür. Bol bırakırsanız yamulur. Şimdi bir kez daha yapalım. Bir hatırlatma yapayım. Kanalıma abone olup beğeni yapmayı unutmayın. Güzel yorumlarınızı da bekliyorum. Umarım sizlere faydalı olabiliyorumdur.
Üçüncüyü de yaptım. Topluyorum tekrar. 2, 3. Biraz pırpırlarımızı uzun yapalım. Çünkü alt kısmı olduğu için biraz gösterişli dursun. Çok ufak olursa göstermez kendini. 1, 2, üçüncüye battım. Sıkılayım. Tamam. Şimdi hemen diğer rengime geçeyim. Üst kısmının rengine kırmızı. Hemen başlayalım. İpimizi tutturalım. Şu baş kısmını bol bıraktığımız yere bir adet düğüm attım ve bağladım. Şimdi bir tane pırpır yapıyorum. Şöyle hemen yanına bir pırpır daha. Bu yaptığım ikinci pırpırın üzerine çıkıyorum. Buraya bir sinek kanadı oluşturuyoruz. Ve buraya tekrardan bir sinek kanadı yaptım. Şu ipimi kesiyorum. Şunu da şuradan kesiyorum. Ve modelim bu şekilde olacak. Ben hemen diğer ipi de takıp geleyim. Devam edelim. Evet, ipimi taktım geldim. Hemen yanına, kırmızının yanına sarı ipimle devam ediyorum. İplerim oyalı suni ipek. İnternetten temin ediyorum. Tesbih Örtü Dünyası diye Instagram'da bir sayfa var. Oradan getirtiyorum. Siz de isterseniz getirtebilirsiniz.
Hemen ikinci pırpırımı da yaptım. Buraya batıp sinek kanadımı oluşturacağım. Modelimiz çok basit. Yeni başlayanlar gayet kolaylıkla yapabilirler. Ben genelde çok büyük modellerden hoşlanmıyorum. Daha ufak, tefek, çıtı pıtı. Bugün de bu modeli tercih ettim. Eğer istediğiniz bir model olursa, anlatmamı istediğiniz Instagram'dan DM'den yazabilirsiniz. Şimdi hemen diğer renklerimi de yapıp geliyorum. Videom çok fazla uzamasın diye. Evet hanımlar, bir modelimizin daha sonuna geldik. Hepsini tamamlayıp geldim. Umarım beğenmişsinizdir. Ben çok beğendim. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olup videomu beğenmeyi, bana yorum yapmayı unutmayın. Instagram hesabımdan da beni takip edebilirsiniz. Zaten profilimde var. Hayırlı günler.